Yılki 16. Uluslararası Kurumsal Yönetim Zirvesi'nin öncüsü Türkiye Kurumsal Yönetim Derneği Başkanı Doktor Tamer Saka şimdi bizlere eşlik ediyor. Kendisi stüdyo konuğumuz. Tamer Bey günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydın Şafak Hanım, teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi kurumsal yönetim özellikle şirketlerin sürdürülebilir başarıya ulaşmasındaki en önemli role sahip başlıklardan biri. Burada önemli gelişmeler var. Şimdi bir zirve düzenliyorsunuz.
Evet.
Bu zirvede de bunu enine boyuna konuşacaksınız, masayı yatıracaksınız. Tabii merak ediyoruz. Ana temada insan odaklı kurumsal yönetim. Neden bu kadar önemli? Ana temada bu tabii ki biraz bize anlatın istiyoruz. Öncelikle dilerseniz ana temayla başlayalım, ardından zirveyi şöyle detaylı bir şekilde konuşalım.
Tabii ki. Esasında Şafak Hanım, kurumsal yönetimin son derece önemini anladığımız bir dönemden geçiyoruz tüm dünyada. Kurumların ne kadar önemli olduğunu, kurumların çalışmasını yaratacağı etkinin olumlu veya olumsuz şirketlerin ve ülkelerin performansına ne derece etki yapabileceğini görüyoruz şu anda örnekleriyle. O yüzden kurumsal yönetimin önemini vurgulamak son derece kritik. Kurumsal yönetim, hep vurguladığımız konu şirketlerimizin, kurumlarımızın esasında en az maliyetle en çok katkıyı sağlayabilecekleri bir alan bu anlamda. Bu sene de 16. zirvemizi yapıyoruz ve zirvemizde insanı öne çıkartıyoruz. Çünkü gelişmeler, dünyadaki yaşanan gelişmeler şunu gösteriyor ki bu zorlukları tek akılla çözmemiz mümkün değil. O yüzden kolektif aklın ve şirketlerdeki çeşitlilik açısından farklı düşüncelerin, farklı fikirlerin çatıştığı ve geliştiği bir ortamı oluşturmamız gerekiyor. Herkes zamankinden çok daha önemli hale geldi bu konu. <clears throat> Pardon. O yüzden bu sene vurgumuzu insan odaklı yapıyoruz ve insanın önümüzdeki dönemde şirketlerin performansına vereceği katkının ne kadar kritik olduğunu vurgulamaya çalışıyoruz.
Zirve yarın başlıyor değil mi?
Zirve yarın başlıyor, evet.
Nasıl bir katılım var? Beklentiniz nedir?
Valla şu anda biz kayıtları doldurduk. Büyük bir ofis şeyde yapıyoruz, salonda yapıyoruz zirvemizi. Zaten her sene aşağı yukarı benzer bir tablomuz oluyor. Uluslararası kimliğimiz var, uluslararası konuşmacılarımız var zirvede. Türkiye'nin önde gelen iş insanları bize tecrübelerini paylaşacaklar. Kurumsal yönetim yoluyla başarılı olmuş, kurumsal yönetim uygulamalarıyla esasında performanslarını önemli derece arttırmış kurumlardan onların hikayelerini dinliyor olacağız. En önemlisi de yine temamız açısından baktığınız zaman insan kaynağı açısından bize sağladığı faydayı farklı liderlerimiz farklı perspektiflerden ortaya koyacaklar.
Peki şimdi burada tabii ki yani insan odaklı baktığımız için de yetenek bilmiyorum şimdi sizin listenizde kaçıncı sırada?
Yeteneği bulabilmek çok kolay mı? Yani yönetim kurullarının yetenek yönetiminde nasıl bir rolü olmalı? Biliyorum ki bu aşağıda değineceksiniz. O yüzden biraz buna da odaklanalım istiyorum.
Tabii ki. Şafak Hanım, şirketlerde 3 temel yönetim organı var. Genel kurul var, ortakları temsil ediyor. Bu ortaklar şirketlerin yönetimi için esasında yönetim kurullarını oluşturuyorlar. Onların vekaletiyle bu yönetimi yapmaları için. Yönetim kurulları da operasyon yönetmesi için icra kurulları oluşturuyor. Esasında biz hani hep şirket yönetiminde CEO ve ekiplerin, C-level ekipleri de daha öne çıkartıyoruz ama temelde şirketlerin gidecekleri yön istikameti açısından ve stratejilerin belirlenmesi açısından, o şirketin varoluş durumunu tespiti açısından esas organ yönetim kurulları. Dolayısıyla yönetim kurulları açısından bizim yapacağımız vurgu bu zirve açısından son derece önemli. Çünkü yönetim kurullarının şirketlerin içerisinde şirketin o bizim dışarıdan baktığımız zaman bir algısı var. Onunla ilgili bir tespitimiz oluyor genelde baktığınız zaman. O tespitin işte o havanın tanımlanması açısından yönetim kurulunun çok önemli bir rolü var. O yüzden biz yönetim kurullarının bu yeni dünyadaki, bu değişen dünyadaki rolünü çok daha önemsiyoruz. Çok daha öne çıktığını görüyoruz. Hatta hani klasik bir şey vardır. Hani ya yönetim kurulları işte CEO'nun işine karışmasın, yönetimin çok içinde olmasın gibi bir şey kullanırız. Bu doğrudur da ama artık dünyanın içine girdiği durum yönetim kurullarıyla icranın birbirine çok daha yakın olması gerektiren bir gerekliliği ortaya koyuyor. Yönetim kurulları çok daha bu şirketin içinden geçtiği dönemdeki riskleri, problemleri, sıkıntıları yakından takip etmek mecburiyetinde. İnsan kaynağı konusu da böyle. Yani yeteneği şirkete çekmek için sadece icranın ortaya koyacağı efor yetmez. Yani o şirketin kimliğini oluşturmanız lazım. Ve burada da en öne çıkarttığımız konu bizim samimiyet. Yani işte bugün birçok şirket esasında böyle hani copy-paste politikalar maalesef ortaya koyuyor. İşte bugün bir danışmana sorsanız bu konuyla ilgili yapılması gereken adımlar nelerdir diye size bir 10 tane adım ortaya koyar ve şirketler de genellikle bunları hayata geçirmeye çalışıyorlar. Ama samimiyet olmayınca bu noktada, gerçekten bir içselleştirme olmayınca maalesef karşınıza geçmiyor bu politikalar. Ve <clears throat> hep konuştuğumuz şey yeni nesiller, bu nesillerin beklentileri ve işte etrafımızda yaşanan gelişmeler, dijitalleşme, teknolojideki yaşanan bu baş döndürücü hız, sürdürülebilirlik konusu, yeşil dönüşüm, bütün bunlar gerçekten çalışanların şirketi sahiplenmesiyle başarılı olabilecek eforlar. O noktada yani çok mekanik bir ilişkiler, çok soğuk ilişkiler şirketlerle çalışanlar arasında maalesef bundan sonra yeteri kadar sonuç çıkartmayacak.
Samimiyet asıl olan diyorsunuz.
En temel ilkeyi onu koyuyoruz.
<laughs>
İçselleştirerek, Samimiyetle konulara yaklaşmak, hatanız varsa hatanızla yüzleşmek, bu hatayı geliştirecek adımları atıyor olmak ve çalışanlarınıza gerçekten önemli olduğunu hissettirmek. Mış gibi yaparak maalesef sonuç alamıyoruz.
Peki yani insan odaklı yaklaşım şirketlerin uzun vadeli başarısına nasıl katkı sağlıyor? Yani bize bir X örnek verebilir misiniz? İşte X şirket insan odaklı bir şirket, işte başarısının da %60'ı buradan geliyor diyebildiğiniz şirketlerin sayısı nedir mesela?
Şöyle, tabii isim vermem doğru olmaz ama şunu söyleyebilirim.
Evet.
Yani başarı hikayesi olan şirketlerin neredeyse tamamına dönüp baktığınız zaman insan faktörünün çok daha öne çıktığını görüyoruz. İşte bu gerçekten insanların hareket alanlarını genişleten, onların inovasyon konusunda önlerini açan, söz söylemelerine imkan veren, işte eski köye yeni adet getirme demeyen şirketlerin çok daha hızlı büyüdüğünü ve sağlam büyüdüğünü görüyoruz. Çünkü çalışan bu sahiplenmezse, hani şu bardağı buradan al buraya koy, sadece bununla sınırladığınız bir yeteneğin size bir katma değer yaratması mümkün değil. Bakın Türkiye'de hep konuştuğumuz konu nedir? Yıllardır bunu konuşuyoruz. Maalesef biz katma değer üretemiyoruz. Yani hizmette de üretemiyoruz. Sanayi tarafında da son derece sınırlı kalıyoruz. Yani olmamız gereken seviyenin çok altındayız. Bunun tabii sebepleri var. Bunları incelememiz gerekir ama bir sebep de bu. Biz insanlarımızla, yani çok yetişmiş bir insan gücümüz var. Yani coğrafyamızla, bizim yakın coğrafyamızla karşılaştırdığımız zaman, hatta bugün siz de biliyorsunuz Batı'da Türk yöneticileri en aranan yöneticiler. Yani yönetim özellikleri açısından baktığınız zaman, ama bu insanları alıp Türkiye'ye getirdiğimiz zaman bunlara maalesef belki kültürel problemler, belki işte o çatışmalar yönetim kurulu yönetim kurullarıyla icra açısından arzu ettiğimiz hareket alanlarını açmıyoruz. Dolayısıyla bunlara, o alanları açarsak eğer, gerçekten onların sözlerine ehemmiyet verirsek, onların ortaya koyduğu inisiyatifleri desteklersek, o zaman şirketlerimizin ciddi bir fark yarattığını görüyoruz. Zaten fark yaratan şirketlerin de gerçek başarısı buradan geliyor.
Hı hı. Şimdi önemli paneller de var. Bunlardan özellikle birkaçı da dijitalleşme üzerine. Zirvede rekabetin yeni boyutları, değil mi?
Evet.
Yönetim kurullarında dijitalleşme, çeşitlilik ve yetenek yönetim paneli. Şimdi tabii içerisinde bulunduğumuz süreçte de yani bunu yok sayamayız. Zaten geleceğimiz burada. Mesela siz az önce işte copy paste'ten bahsettiniz. Yani orada hemen aklıma da benim ChatGPT geldi.
Evet.
ChatGPT sayesinde her şeyi yazdırıp <laughs> herkes aynı şeyi uygulayabiliyor. Tabii biz bunu ne kadar doğru kullanıyoruz, şirketler ne kadar doğru kullanıyor, bireyler ne kadar doğru kullanıyor? Sıkça üzerinde tartışıyoruz. Siz yönetim kurullarında peki dijitalleşme ve çeşitliliğin önemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani dijitalleşme hayatımızın içine çok hızlı giren ve kalıcı giren bir olgu. Yönetim kurullarının da, bunu iki başlıkta değerlendirmek lazım dijitalleşmeyi. Bir, iş yapma şekliniz, iki, ürünleriniz. Yani iş yapma şekli açısından da ortaya çıkan ürünler, hizmetler açısından da dijitalleşme bugünden artan bir ivmeyle hayatımıza giriyor olacak. Bir kere yönetim kurullarının bırakın bunu yönetmeyi önce anlar duruma gelmesi lazım. Yani maalesef Türkiye'de hala birçok yönetim kurulu kompozisyonu açısından bu hızlı değişimi anlayacak durumda değil. O yüzden biz dernek olarak örneğin bir yönetim kurulu ihtisas programı oluşturduk. Yani yönetim kurullarını bu mesajları vermeye çalışıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz eğitimlerle, sertifika programlarıyla. Tabii tek kanal biz değiliz ama en büyük tavsiyemiz şu anda şirketlerin bir kere yönetim kurullarının bunu anlayacak düzeyde bir kompozisyona ulaşması. Gerçekten ne oluyor hani hayatımızın etrafında? Çünkü herkes bir şeyler anlatıyor, konuşuyor. Çok traditional şeyler var, endüstriler var. Bunlara etkileri daha farklı ama çok hızlı gelişen teknolojiler var, çok hızlı gelişen sektörler var. Yani neredeyse birçok sektör, şimdi biz analiz ediyoruz, bu konulara bakmaya çalışıyoruz. Birçok sektörün bir 10 yıl sonrası karanlık. Yani bu gelişmeler devam ettiği zaman. Bakın doktor, ben geçen gün bir doktora gittim, tahlil sonuçlarını aldım, bana bir şeyler anlattı. Sonra geldim, bütün bu tahlil sonuçlarını ChatGPT'ye yükledim.
<laughs> İşte dediğim noktaya geldik.
Evet, röntgen test etmek için gerçekten doktor, en az doktor kadar şey yaptı.
<laughs>
Bu konuyla ilgili tavsiyelerde bulundu. Tespitleri son derece doğruydu, paraleldi. Şimdi dünya bu kadar, yani önümüzdeki dönemde ki biz daha bunun başlangıcını görüyoruz bu teknolojik değişimin. Yani önümüzdeki dönemde 3 sene 5 sene sonra hayal edin. Bu hızla gittiği zaman teknolojinin birçok sektör, yani bizim çok hani aman dokunulmaz diye gördüğümüz işler dahi önemli ölçüde bazı yetkinliklerini ve bazı görevlerini bu dijitalleşmeye bırakıyor olacak. O yüzden bunu anlamamız ve buna uygun bir şekilde bugünden politikalarımızı geliştiriyor olmamız lazım. O yüzden önce anlamak, yani belirsizliği anlamadan yönetemezsiniz, riski yönetemezsiniz. Dolayısıyla yönetim kurullarımızı ivedi bir şekilde yetiştiriyor, geliştiriyor olmamız ve geliştiriyor olmamız lazım. İcra dediğim gibi tabii ki işi yöneten şeyler, fonksiyonlar ve çok önemliler ama yönetim kurullarıyla aralarında bir uyumsuzluk olduğu sürece icranın arzu edilen performansı sergilemesi de mümkün olmayacak. O yüzden çok klasik, yani klasik tabirle hani baş döndürücü bir dönüşümün içindeyiz. Bu dönüşümü önce anlamamız, sonra da hayata geçirebiliyor olmamız lazım.
Klasikler güzeldir. Tamer Bey, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Evet. Lütfen sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Değerli izleyenler, makro gündeme şimdi bir nokta koyacağız. Kısa bir ara veriyoruz.